Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bugün erkenden yollardayım. Sabah Ceren'i okula bıraktım. Sonra sabah işlerini falan hallettim. Arkasından yola çıktım. Bugün bayağı işlerim var, görüşmelerim var. Allah'ın izniyle inşallah hepsini halledeceğim. Size bahsetmek istediğim bir şey de var. Ben aşçılık kursuna yazılmaya karar verdim. Bir sertifika alıp ilerisi için Allah nasip ederse halk eğitimde hocalık yapabilirmişim. Bunu öğrendim. Dedim ki şimdiden gideyim. Hemen bir aşçılık kursuna yazılayım, bir okuluna yazılayım. Bunlar nasıl oluyormuş bir öğreneyim. Sayın Elvan Hanım var. Yeni mahalle muhtarımız Ordu'da. Çok tatlı bir hanımefendi. Sağ olsun dedi ki Zübeydeciğim gel bugün görüşelim. Ben sana nasıl yardımcı olabilirim bakarız dedi. Vallahi Allah razı olsun. Şimdi Ayşe'nin yanına gidiyorum Gusto'ya. Ee, sonra Ayşe ile beraber Elvan Hanım'ın yanına gideceğiz. Bir bakayım nasıl oluyormuş öğreneyim. Ben size de anlatırım. Olabilecek gibi bir şeyse eğer. Ee, sonra arkasından İstikbal mağazasına götüreceğim sizleri. Ee, orada da güzel bir çekimim olacak. Ee, bir tanıtımım var daha doğrusu. Ee, burada gerçekten e, saygıdeğer iş insanlarından bir tanesinin hem Bosch mağazası hem de İstikbal mağazası var. Bugün orada bir işim var. Onu halledeceğim. Sonrasında Lale'nin yanına uğrayacağım. Ne zamandır uğrayamamıştım Laleciğimin yanına. Bir de Lale'nin yanına uğrayacağım. Belli yapılacak ufak tefek hayır işlerim var. Onları halledeceğim. Allah da nasip ederse bütün bu işlerin hepsini halledip ondan sonra evime gidip Ramazan <laughs> için iftar e, yemeği yapmam lazım. E, bu sene çok zorlanmıyorum biliyor musunuz? Yani Allah'a çok şükürler olsun ki sadece ilk gün bir kötü oldum yine her zaman olduğu gibi. Ondan sonra böyle böyle bir Allah tarafından bir kolaylık geldi. Ee, ne bileyim hiç zorlanmadan devam ediyorum. Ay yine de maşallah diyeyim de kendi kendime de nazar etmeyeyim. Ee, yani iyi gidiyor. Çok şükür Allah'ıma çok şükür iyi gidiyor. Ee, hava da güzel ya, belki de onun da etkisi var bence. Çünkü çok aşırı derecede sıcak da değil. Hiçbirimizi de rahatsız etmiyor. Neyse, bir başlayalım güne. Anlatırım size. Tabii ben unutmazsam. Bazen video çekmeyi unutuyorum. Ne zamandır böyle hani normalde eskiden hep böyle günlük çekiyordum. Sürekli YouTube'a video çektiğim için de hiçbir şey atlamadan yapıyordum. Şimdi gün içerisinde geliyorum mesela Ayşe'nin yanında orada sohbete dalıyorum. Sonra oraya gitmiş oluyorum. Oraya gittiğimde aa diyorum çekmemişim, unutmuşum. Kafadan tamamen gitmiş. Bir de zaten B on iki ile alakalı da bir sıkıntım var biliyorsunuz. Daha toparlanamamış. Bir unutkanlığı bir türlü çözemedim. <sighs> Olacak olacak. Allah'ın izniyle olacak. Umut hep var. Ee, zor geçen günlerin arkasından hep bir umut doğar. Rabbim her imtihanın arkasından güzellikler verir. Sadece iyi olalım, iyi düşünelim. Hiç kimse hakkında kötü bir şey düşünmeyelim. E, nefsimize hakim olmaya çalışalım. İyilikten başka e, elimizden gelecek hiçbir şey yok ve gördük hepimiz bu dünyada götürdüğümüz tek şey amelimiz ve iyiliğimiz. O yüzden tamam, bu dünyaya da çalışalım ama çalışırken öbür dünyayı da unutmayalım. Hadi Zübeydeniz geldi Ayşe'sinin yanına. Önce bir Ayşe'yle görüşelim. Bir bakayım hem Gusto'da neler var, size de çekebilirim. Ay var ya, hava bir güzel bir güzel, anlatamam size. Yani sıcacık maşallah. Yarın da <laughs> yağmur yağarmış ben böyle söyledikten sonra. Ordu'yu özleyenler belki şimdi birazdan çarşıya da geçeceğim. Çekmeyi unutursam şöyle güzel bir Ordu manzarası gelsin size. Şimdi Ayşe ile beraber Elvan Hanım'ın yanına gittik biz. Muhtarlık çok yoğun ve gelen giden de çok olduğu için çekim yapamadım. Ama sağ olsun Elvan Hanım yardımcı oldu. Ne yapmam gerektiği hakkında ve nasıl bir yol izlemem gerektiği hakkında da bilgilendirdi. Şöyle söyleyeyim, benim bir yerde usta öğretici belgesi olan biri tarafından, yani birinin olduğu bir yerde sigortalı olarak çalışıyor olmam gerekiyormuş. Sigortalı olarak çalışıyor olduğum yerden de gidip işte usta öğretici belgesi için de okula gidiyorum. Yani okul dediğim işte bu, bu gibi yerler var. Çıraklık eğitimi ya da işte bu tarz belgeler verenler var. Ya kız meslek lisesi ya halk eğitim ya da diğerleri işte. Sonra orada sanırım belli bir zaman haftada bir gün gidip kurs göreceğim. Kursun arkasından da sınava gireceğim. Sınavdan sonra da istersem iş yeri açabiliyorum, istersem de on iki kişi bulup halk eğitimde hocalık da yapabilirim. Yani listeye adımı yazdırdıktan sonra. Niye olmasın, olur. Ama benim şu anda sigortalı bir yerde, çünkü sigortamı ben kendim ödüyorum. Sigortalı bir yerde usta öğretici belgesi olan birinin yanında çalışıyor olmam lazımmış. En baştaki şartlardan bir tanesi bu. Halk eğitime gidip ya da belli bir saat, sanırım beş yüz yirmi altı mıydı? Ay yanlış olmasın şimdi, unuttum, yazmıştım. Ya da orada o kadar saat kurs görmem lazımmış.
Neyse, ben yine niyetimi temiz tutayım. Allah mutlaka bir kapı açar, bir yerde de yardım eder. Ayşe'den ayrıldım. Teşekkür ettim arkadaşıma. Şimdi nereye gidiyorum? İstikbal'e gidiyorum. Söyledim ya, bir çekimim var. Hadi gideyim, orayı da halledeyim ben. Sürprizim olduğunu söylemiştim. Nerede duruyorum? Gördüğünüz gibi yirmi dört parça tam bin beş yüz T L değerinde yemek takımının yanında. Üstelik modelini, desenini siz kendiniz seçeceksiniz. İçinizde bir kişiye yemek takımı hediye ediyoruz. Yaşarlar Grup mağazasıyla beraber harika bir çekilişe imza attık. İster misiniz? İsterseniz yapmanız gereken çok basit. Sadece bir sayfayı takip edeceksiniz. Yaşarlar Grup sayfasını takibe alın. Ben içinizde bir kişiye hediyeyi göndereceğim. Hemen buraya da bir katıldım butonu açıyorum. Butona tıklayın ve şansınızı arttırın. İstikbal mağazasından çıktım. Çok güzel ve verimliydi. Instagram sayfamda güzel de bir çekiliş başlattık. Neyse, şimdi nereye geldim? Lale'nin butiğine. Evet, geldim. Laleciğimle sohbet ettik. Birazdan size onu da gösteririm. Bir bayram mesajı alırız. Yalnız e, çok güzel modeller vardı. Şöyle göstereyim. Aslında niyetli olmasam böyle giyerdim, bakardınız siz de. Ama neyse, bir dahaki seferlere diyorum. Hepsi çok güzel. Ya nasıl güzel de renkler getirmiş Lale bu sefer mağazaya. Zaten önümüzde artık bahar. Renkler de böyle kendini göstermeye başladı. Lale'nin butiği sayfasını Instagram'dan takip ederseniz zaten kendisi de sık sık çekimler yapıyor ve bütün modelleri de üzerinde gösteriyor. Şöyle göstereyim. Hem açık hanımefendiler için hem de kapalı hanımefendiler için her şey var. Biraz da şu tarafı göstereceğim size. Şöyle çok güzel günlük ya da dışarıya çıkarken giyebileceğiniz eşofman takımları da var burada. Onları da göstereyim size. Uzun böyle giyin çıkın. Şöyle goldları da var, takım bunlar. Trençler de var. Benim üzerimdeki trenç de Lale'den zaten. Buradan almıştım. Çok da güzel takımlar var. Hem kremi hem pembesi hem siyahı, renk renk her şey var. Şöyle mevsimlik çok şık. Gördüğünüz gibi ceketler de var. Hatta şunu denemek istiyorum ya, çok merak ettim.
Aynı gönderiyor.
Hı. Evet, eşarplar da var. Hepsi var. Siz Lale'nin sayfasından bakarsınız.
Evet, her zaman e, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız tabii ki.
<laughs> Teşekkür ediyoruz arkadaşım. Sağ olasın.
Rica ederim canım benim, sağ ol.
Çok şükür bütün işlerimi hallettim. Rahatlamış bir şekilde eve dönebilirim. Aldıklarımı da size evde gösteririm. Neler aldım bugün bakarız sizinle beraber. Çok fazla bir şey almadım ama ihtiyacım olan şeyler vardı. Onları hallettim. Bir de küçük bir sürpriz yaptım. Acaba kime yaptım bu sürprizi? Onu da gidince anlatacağım size. Ee, biraz saat dört oldu. Ben hareket edene kadar ama rahattım. Çünkü yemeğim vardı. Dün taze fasulye pişirdim. Pilav yapmıştım. O var. Ee, çorba yok. Çorba yaparım. Yanına da ekstra çocukların seveceği bir şey yapmam lazım ki çünkü yemezler. Hele ki Emirhan oruçluyken anne taze fasulye mi? Bir de dün de vardı. O yüzden onu istemez. Onun yanına onu seveceği bir şey alırım. Eşim sağ olsun hiç öyle aramıyor ama aslında çocuklarım da çok yemek seçmiyorlar. O yüzden rahatım ama Ramazanlıkta illa onun sevdikleri bir şey olmalı yani. Bence de olmalı. Markete uğrarım şimdi. Allah büyük. Bana bir şey gösterir. Aklıma getirir. Yanına hemen bir şey yaparım diye düşünüyorum. Oğlum arıyor muhtemelen. Gelmek üzeredir. Şimdi onunla buluşurum. Durum kapatıyorum.
Çok şükür eve geldim. Şöyle neler almışım onları göstermek istiyorum sizlere. Kargom da gelmiş. Bir eşofman takımı sipariş vermiştim. Onu da açarız şimdi, bakarız birlikte. Şöyle bir eşofman takımı sipariş verdim. Trendyol'dan aldım. Ee, böyle yorumlarını falan okuduğumda çok güzeldi yorumları. Gerçekten de öyle. Modeli de bildiğiniz klasik bir model. Fiyatı da uygundu. Valla indirimdeydi. O yüzden dedim ki eşofman takımı dışarıda, evde. Ben her zaman böyle tercih ediyorum. Fiyatı da kampanyalı olunca alıverdim. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen yüz doksan gibi bir rakamdı yani. Gusto'dan şöyle güzel şık bir ceket. Kol detaylarını da göstereyim size. Modeli de çok güzel. Şu anda Gusto'da sezon sonu indirimi var. E, fiyatlar o kadar güzel indirime düşmüş ki e, üstelik bazı ürünlerde etiketten de aşağıya düşüyor. Çünkü yeni sezon geldi. E, eski sezonda da, yani kışlık olanda da indirim var. E, ben de hiç kaçırmadan bir tane böyle ceket aldım. Pantolonların üzerine, hatta kotların üzerine bile olur. Tişört giyip içine, e, üzerine bunu giyip altına kot pantolon ve bir spor ayakkabıyla da kombinleyebilirim. Pantolon ceket e, olarak da kombinleyebilirim bir kumaş pantolonla. Güzel olacağını düşünüyorum. Zaten çok sevdiğim bir modeldi. Şöyle göstereyim. Çok güzel ve çok şık bir model. Benim biliyorsunuz buna benzer vardı. Yine Gözde'den almıştım. Yani Lale'de, Lale'nin butiğinde görümcesiyle beraber yapıyorlar. E, Gözde de böyle A kalite ürünler satıyor ve çok güzel ürünler. Asla orijinaliyle ayırt edemiyorsunuz. Ee, daha önce almıştım. Onu görümcem çok beğendi. Görümceme hediye edeceğim. Ee, ondan sonra bir tane de böyle dedim ki ona, yani benimkinin aynısının modeli kalmamış. Ellerinde yokmuş. Ben de bu ona benziyor diye bunu sipariş verdim. Diğeri de çok güzeldi. Görümcem de inşallah güle güle kullanır. Bir de şöyle bir stiletto aldım. Onu göstereyim. Evet. Melodi Kundura'dan da geçerken uğradım. Bir tane böyle her zaman lazım oluyor bu tonlar. Siyah çok var ama açık tonlarım yoktu. Neyse. Aldıklarım bunlar. Şimdi bunları yerleştirip hemen çorba yapmam lazım.
Hele bakın ne aldım bir de ben. Kabak aldım, kabak. Kız ne çok seviyoruz biz kabağı ama en çok da eşim seviyor. Ee, o yüzden kabağı da görünce dayanamadım, aldım. Eve gelir gelmez de hemen şekerin içine böyle yatırdım. Ee, biraz beklesin bakalım iftar saatine kadar. Ee, birazcık böyle erirse pişiririm. Yoksa dur bakalım birkaç saat dursun, ondan sonra karar vereceğim. Çünkü ben böyle seviyorum. Hafif de şöyle sulu sulu olsun istiyorum. <laughs> Bak oruç nasıl vurdu bana. <laughs> Neyse şimdi sizin de canınızı çektirmeyeyim daha fazla. Biraz beklesin. O arada ben hemen günün menüsü için hazırlık yapayım. Bu arada şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Keten tohumu ben de bugün aldım ve deneyeceğim bakalım. Salataların içerisinde, yoğurtların içerisinde tüketilebiliyormuş. Şöyle denemek için aldım ama bundan sonra hayatımdan eksik etmemeyi düşünüyorum. Çünkü tam bir antioksidan, kan şekerine, kanser rahatsızlığına, cilde bir sürü özelliği var. O kadar saymakla bitmez ki keten tohumunun özelliği. Mutlaka tüketmeliyiz aslında. Kabızlığa iyi geliyor, tok tutuyor. Böyle sürekli açlık hissedenler varsa salataların, yoğurtların içerisinde tüketebilirler. Ben de öyle yapacağım. Mesela bu akşam başlayacağım hemen salatanın içerisine. Ben akşamları yoğurt yeme gibi bir özelliğim de vardır. <laughs> Dayanamam, yoğurt çok severim çünkü. Yoğurdun içerisine de katıp artık keten tohumunu tüketeceğim. Şifa olsun. Gerçekten böyle sağlıklı şeyleri evimizde eksik etmemeliyiz diye düşünüyorum. Ben böyle aldıkça sizlerle de belki ürün bilgilerini bilmeyenler varsa da paylaşacağım. Aktardan aldım. Siz de aktardan alabilirsiniz. Ama mutlaka öğütülmüş olanını alın. Çünkü diğerini e, ağza alıp böyle çiğneyerek tüketmeniz gerekiyormuş. Zormuş ama öğütülerek böyle işte bir tatlı kaşığı kadar salataların işte yoğurdun içerisinde daha kolay oluyormuş. Bu arada dayanamadım. Kabağa koydum. Kabağımız gürül gürül pişiyor. Maşallah tenceresini değiştirdim. Çünkü o biraz daha dikti. Şöyle hepsine nüfus etsin istedim. O pişiyor. Ee, brokoli, karnabahar, havuç attım böyle. Şimdi çok az üç dört dakika kadar böyle kaynatıp alacağım. Ondan sonra mantı istedi oğlumun canı. Aslında yemek vardı söylediğim gibi. Neyse kızım da çok seviyor mantıyı. Bir de mantı yapacağım. Diğer yemekleri de ısıtırım. Ondan sonra mis gibi iftar menüsünü hazırlarım. Birazdan da yavaş yavaş masayı hazırlarım. Yavaş yavaş iftar masamızı da hazırlamaya başladım. Yalnız ben bir üşüyorum, bir üşüyorum. Hep böyle oluyorum. Son bir saat kala böyle sırtımdan doğru bir üşüme geliyor bana. Yine onlardan bir tanesi bu arada pişiverdi kabağım. Ben de artık yavaş yavaş yemekleri ısıtmaya başlıyorum. Mantıyı hemen pişireyim ki tam vaktinde hazır olsun.
Öyle bir ağırlık ki çöktü ki anlatamam. Neredeyse şöyle bıraksanız bir yerde uyuyuvereceğim. Neyse, uyumadan önce videomu editleyeyim ben. İftarımızı açtık. Allah kabul etsin inşallah diyorum tuttuğumuz oruçlarımızı. Kabak tatlısı çok güzel oldu. Yalnız bu sefer suyu az oldu. Birazcık ben böyle sulu seviyorum. Üzerine şöyle şerbeti gezdirmeyi tekrar, ondan sonra tahin dökmeyi falan. Bu sefer suyunu iyi ayarlayamadım. Akşamdan bekleseydi daha sulanırdı, daha güzel olurdu ama yine güzeldi de tam istediğim gibi değildi. Sonra Instagram'da bahsetmiştim. Bir çekiliş başlatmıştık İstikbal aracılığıyla. Hatta e, size gittiğimde söylemiştim. E, bir kişiye yemek takımı hediye ettik. yirmi dört parça bin beş yüz liralık bir yemek takımıydı. E, ve tam on sekiz yıldır <laughs> yeni yemek takımı almamış bir hanımefendiye çıktı. O kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum ki bir sürü dua etti sağ olsun. E, böyle küçük de olsa bir şeylere vesile olabilmek, birilerinin hayır duasını almak o kadar önemli ki. Keşke gücüm yetse de herkese bir şeyler gönderebilsem. Rabbim bana versin inşallah, ben de herkese verme gücüm olsun diyorum. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Ara ara böyle çekilişler yapıyorum. Böyle işbirliği yapıyorum güzel insanlarla beraber. Birilerinin sevinmesine de vesile oluyoruz. Ee, ne anlatacaktım size, bir şey daha anlatacaktım ama öyle yorulmuşum ki <laughs> iftardan sonra hep böyle oluyor. Kafam karışıyor gidiyor. Neyse, şu videoyu editleyeyim. Ee, ertesi güne her gece olduğu gibi bir umutla yatalım. Çünkü gerçekten sabahın olması bile o kadar büyük bir şükür sebebi ki. Allah dilimizden şükrü eksik etmesin ve kalbimizden de iyiliği eksik etmesin. Siz iyi olursanız, gerçekten başkaları hakkında iyi niyetli düşünür, iyi bakarsanız önünüze hep iyiliklerle açılıyor ve Rabbim bir kapıyı kapatırsa başka kapıyı açıyor. Ne zaman sıkışıp darda kalsanız hemen başka bir şey önünüze geliveriyor. Sadece nefsinize hakim olun. Bu çok önemli. Dilinize, elinize, belinize mutlaka sahip çıkın diyorum. Şu mübarek Ramazan günlerinde özellikle buna dikkat edelim. Sizleri çok seviyorum ve sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. İyi ki varsınız benim güzel kocaman YouTube ailem. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yepyeni videolarda buluşacağız inşallah. Eğer hala kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olun. Çünkü birlikte büyüyoruz farkındaysanız. Hepsi birer emek ve güzel adımlarla da ilerlemeye devam edeceğiz. Sizlerin de desteğiyle tabii ki. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.